Sarı Kanaryalar konuş. Nasılsınız? Sezona Jorge Jesus'la birlikte başlayan ve bambaşka bir kimliğe bürünerek şampiyonluğun en büyük adayı olan Fenerbahçe Dünya Kupası arasına lider girmişti. Sarı lacivertli takımda şimdi de iç transfer hareketliliği yaşanıyor. Takımın dört yıldız oyuncusu için yapılacak teklifler belli oldu. Ve eğer sadık bir Fener taraftarıysanız, haberleri kaçırmak istemezsiniz, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son olaylardan ilk elden haberdar edeceğim. Güzellik. Yaz transfer döneminde yapılan hamleler sonrası dikkat çeken Sarı lacivertli takım kadrosuna birçok yıldızı kattı. Fenerbahçe, kadro derinliği konusunda ligde en avantajlı takımların başında geliyor. Jorge Jesus'un raporları doğrultusunda adımlarını atan yönetim, kadrodaki yıldız oyuncular için harekete geçti. Takımda kimlerin kalacağı merak edilirken, sözleşmesi sona erecek olan oyuncuların da durumu. Fenerbahçe, sezon sonunda sözleşmeleri bitecek olan Alioski, Valencia ve Altay Bayındır'ın yanı sıra İsmail Yüksek ve Crespo gibi kontratı olan isimlerle de görüşme masasında. Pazarlıklarda son durum şöyle. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Alioski, Jorge Jesus, bu sezon kiralık olarak oynayan tecrübeli sol bekten memnun. Kanarya sezon sonu serbest kalacak Alioski ile yeni anlaşma yapmak istiyor. Valencia, mukavelesi Haziran ayında bitecek olan otuz üç yaşındaki Ekvadorlu golcü ile iki yıllık yeni kontrat için görüşme yapılıyor. Altay Bayındır, sezon sonunda sözleşmesi bitecek. dört yıllık kontrat teklif edildi, cevap bekleniyor. Crespo, Portekizli'nin iki bin yirmi dörte kadar imzası var. Ancak şimdiden transferin gözdesi ve daha uzun süreli bir kontrat için görüşmeler sürüyor. İsmail Yüksek, ismini Avrupa'da da duyuran genç futbolcuyu Fenerbahçe bırakmayacak. iki bin yirmi beşe kadar mukavelesi bulunan İsmail'in, yıllık iki yüz elli bin T L'lik ücreti iyileştirilecek ve süresi uzatılacak. Gençler Birliği Başkanı Niyazi Aktaş, Arda Güler'in yüzde yirmi bonservis payı için Fenerbahçe ile anlaştıklarını açıkladı. Peki Sarı Marinho taraftarı sizce bu transferler Fenerbahçe için olumlu mu? Yoksa düşünmüyor musun? Fikirlerinizi yorumlarda bırakın çünkü fikirleriniz Lanterna için çok önemli.
Ve kanala abone olun, çünkü sizi her zaman diğer haberlerle güncelleyeceğim.